Herkese merhaba. Bugün yine yapay zeka odaklı konuşmak üzere sizlerle birlikteyiz. Yanımda Hande Burston var. DenizBank NeoHub'tan. Önce arzu ederseniz Hande Hanım'ı bir tanıyalım. Sonra da Hande Hanım'dan alacağımız geri bildirimlerle esasında bugün biraz daha büyük kurumların yapay zeka ve yapay zeka girişimlerine bakış açısını şöyle bir masaya yatıralım. Buyurunuz.
Çok teşekkürler Ahmet Bey. Öncelikle e, bu programda da bana yer verdiğiniz için. Hande Burston ben. Yaklaşık on yedi yıldır aslında DenizBank kurumundayım. Ee, ilk e, pozisyonumu satış performans ekiplerinde başladım. Aslında satış odaklı bir e, kariyerim oldu. E, büyük banka datalarının satış ekiplerinin performansını yönetiminden, e, dijital bankacılıkta iki bin on altı yılında bölge yönetimine geçtiğim bir dönemde bir e, gelecek gördüm ve dedim ki dijital tarafta kariyerime devam etmeliyim ve iki bin on altı itibariyle dijital bankacılık ekibine geçtim.
Bunlar hep aynı bankada mı oluyor?
E, evet, aynı bankada oluyor.
Süper.
E, KOBİ ve bireysel bankacılık deneyimim sonrası dijital bankacılığa geçtim. Akabinde e, işte tam orada iki bin on sekiz yılında bankamızın e, şu anda da yine bir e, ödeme kuruluşu olan FastPay'de marka işbirliklerini yönettim.
Hı hı.
Yaklaşık üç yıl. İşte orada tam satış ve marka işbirlikleri tarafındaki yolculuğum başladı. E, bugün de aslında içerisinde bulunduğumuz Deniz Akvaryum ve NeoHub.
Aslında diğer taraftan da bir fintech tecrübesi, yani bir girişim tecrübesi oluşmuş.
Evet, fintech tecrübesi.
Yani hem kurum hem girişim tecrübesini bir arada götürmüşsünüz.
Aynen, tam orada giriş. Aynen öyle. Kesinlikle bankacılıktan sonra bir fintech <coughs> deneyimine ve girişim e, dünyasına ilk adım attığım projeydi FastPay. Tabii benim için çok büyük bir öğrenimdi. E, orada yine büyük marka işbirlikleri ve hem bir e, ödeme sistemi entegrasyonu ve sonrasında işte pazarlama ve kampanyalar gibi büyük stack'li projeleri yönettim. Bugün de içerisinde bulunduğumuz, sizlerin uzun zamandır buradasınız, NeoHub çatısı altında Deniz Akvaryum'dayız. Ben de yaklaşık e, iki bin yirmi birden bu yana NeoHub'ın iş geliştirme ve satış departmanını yönetiyorum. Buradaki tüm e, hem girişim ekosistemi hem de e, grup içerisinde yaptığımız e, birçok projenin e, işbirlikleri ve satış ekibindeyim. Bugün de aslında buradaki son çok önemli içerisinde yer aldığım NeoAds dediğimiz bir reklam ad network projemiz var. Bizim en büyük hedeflerimizden biri de girişim ekosisteminin yeni gelir ve kendi datalarından gelir elde edecekleri iş modelleri yaratmak. NeoAds platformunda onlara reklam geliri elde edecek bir platformun reklam ve satış tarafını yönetiyorum. Bu vesile.
Yani bir anlamda kurum içi girişimlere de veya girişimciliğe de aşinasınız.
Evet.
Bu çok güzel tabii. Bu bir taraftan da bizim açımızdan E, kimi girişimlerin bu yönde geri bildirimleri oluyor. Yani kurumlara ulaşmak, kurumlara kendilerini ifade etmekte zorluk çekiyorlar diye.
Evet. Kesinlikle.
Ama burada böyle bir kanal oluşmuş olması zaten hani doğal bir gateway gibi girişimlerin içeriye akabilecekleri bir kanal.
Kesinlikle. En büyük vizyonlarımızdan biri de aslında benim de burada siz çok güzel bir yere değindiniz. Ben de bu hem birikimimi, tecrübemi, hepimizin en büyük hedefleri girişim ekosistemini büyütmek, onları desteklemek. Ben de mentörlükler ve danışmanlıklar da yapıyorum girişimlerle.
Hı hı.
Böyle temaslarım da başladı bu yıl. Olabildiğince dediğiniz gibi bu tecrübeleri onlara aktarmamız, onların büyümelerine destek olmamız çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Tabii e, büyük bir kurumda yapay zeka ile ilgili gelişmeleri, kurumun bunu içselleştirmesini, e, iş akışlarını kolaylaştırmada, yaptığı işleri kolaylaştırmada veya maliyetini azaltmada kullanmasına da tanıklık ediyorsunuz. Biz de bu dönemde e, bu tip projeler görüyoruz.
Hı hı.
E, bir kısım kurumlar bunları kendi iç kaynaklarıyla yaparken bazı kurumlarda e, girişimlerle, bu yönde iş yapan, değer üreten girişimlerle birlikte yapmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Peki e, sizin burada bakışınız, ben özellikle tabii burada şahsi bakışınızla bir satış pazarlama profesyonel olarak şahsi bakışınızı da öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü satış pazarlama alanında da yapay zeka destekli birçok startup var. Mesela bizim portföy şirketlerimizden e, Hey Booster gibi, e, Kovan gibi e, veya ekosistemde isim yapmış birçok büyük şirket e, bu alanda da iş yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar e, nasıl büyük kurumlara ulaşmalı?
Evet.
Veya büyük kurumların bakışı nedir buraya? Biraz onu da anlamak açısından faydalı olacak.
Tabii ki. Şöyle giriş yapayım aslında, size söylediğiniz gibi aslında satışın doğası tamamen müşteriye ulaşmaktan geçiyor.
Hı hı.
Ee, özellikle satış rekabetinde müşteri analiz etmek, müşteri, doğru müşteriyi bulmak. Eskiden e, geleneksel yöntemlerde sizin de bildiğiniz gibi satışçılar böyle bir liste yapar, telefonlar üzerinden e, işte müşterilere telefon alır, randevu alır, sonra ziyaret eder ve orada satışı gerçek.
Hı hı.
Oradan çıktı aldığı datalarla da tekrardan e, satışı sonuçlandıracak bir e, efor harcardı ve bu çok büyük bir zaman, çok büyük bir maliyet. Ama teknolojinin de gelişmesiyle, tabii data datanın da büyümesiyle ve te, tabii ki yapay zekanın da hayatımıza girmesiyle burada e, müşteriyi, veriyi anlamakla ilgili inanılmaz çözüm setleri oldu.
Hı hı.
Bu neye sağladı? Artık satış funnel'ı ve satış e, operasyonları çok hızlandı. E, Burada tabii ki e, satış ekiplerinin en büyük e, elde ettiği şeylerden biri yapay zeka tool'larından içgörü elde etmek.
Hı hı.
Doğru hedef müşteriyi zamanında yakalayabilmek, müşterinin analizlerini iyi, ihtiyaçlarını iyi analiz eden bir A I kullandığınız zaman bir satış ekibi o gün sabah uyandığında, ofise geldiğinde A I tool üzerinden ona data science'den hazırlanmış bir satış hedefi müşteri datası çıkarıldığında o gün gerçekten günün sonunda satışa dönmüş, çok verimli, çok hızlı sonuçlar alabiliyor.
Bu anlamda çok kıymetli. Şimdi bu şey açısından tabii ki A I'ın satış tarafındaki en büyük şeyleri C R M altyapısı. Çünkü biliyorsunuz her şey satışta portföy, yani oradaki veriyi tutmak.
Hı hı.
İşte konuştuğunuz kişinin telefonundan iletişimine. Aslında tabii LinkedIn kullanıyoruz ama, ama kendinize ait bir data tutmak en büyük değer. Burada büyük kurumların, ben bir büyük kurumun içerisindeki bir parça olarak söylersem tabii ki en büyük açmaz güvenlik.
Hı hı.
Çünkü kendinize ait bir veri setini hem K V K K ve regülasyonlar sebebiyle e, markalarla da gördüğüm aslında e, yapay zeka girişimlerinin büyük markalara en büyük e, önünde engel olan şey nüfuz edemedikleri nokta o regülasyon ve e, hukuki çerçeveleri çok iyi hazırlanmamış olmaları.
Hı hı. Hı hı. Bir de bunu da sıkça duyuyorum. Yani güvenlik çok kıymetli bir madde ama bir de devamlılık açısından da kimi zaman sürdürülebilirlik açısından soru işaretlerinin olabildiği yönünde.
Tabii sürdürülebilir. Kesinlikle.
Yani demek ki girişimler kurumların bu yöndeki e, düşüncelerini, duygularını adreslemek durumunda.
Kesinlikle.
E, bir de e, tabii çok ve farklı enstrüman oluştu. Çok ve farklı e, ürün oluştu. Bu ürünler içinden seçerken nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani girişimin çok genel geçer bir ürünle mi size gelmesini tercih ediyorsunuz yoksa daha niş alanlara odaklanması mı tercih ediyorsunuz?
Hı hı.
Tabii burada söylediğiniz çok kıymetli. Müşteri odağı.
Evet.
Zaten hani satış one on one, hani product market fit, müşteri odağı, bunlar çok kıymetli.
Evet.
Ee, onu yaptığını varsayarsak girişimi, hani girişimi burada focus area'ları ne olmalı?
Ya şöyle söyleyebilirim. Tabii biraz önce söylediğim şey çok önemli. Hukuki ve regülasyon altyapısını kesinlikle sağlam konumlandırmış ve planlamış olması.
Hı hı.
Bir taraftan da aslında şöyle bir gerçeklikle söyleyeyim. Bütün büyük kurumlar şu an dünya tabii A I'ye yön veren çok büyük yapılar var.
Hı hı.
Ya ve bizler de bugün aslında bütün proje setlerimizde, günlük iş akışlarımızda bu A I platformlarını kullanıyoruz. İşte bunlar nedir?
Hı hı.
İşte Gemini, işte ChatGPT, işte ClickUp, Gamma, işte Canva gibi birçok aslında büyük oyuncunun e, tool'larını kullanıyoruz.
Sora vesaire tabii. Hı hı.
Hem çok daha düşük maliyetli hem de çok böyle hızlı sürekli işte servis geliştiren, update etme gücü olan, çünkü sektörde yön veren yapılar.
Hı hı.
Şimdi bu noktada tabii ki sektörde de birçok A I girişimi doğuyor. Sizin söylediğiniz şeye geleceğim. Ee, örneğin ben size bir örnek vereceğim. İşte Salesforce gibi biliyorsunuz satış e, ve HubSpot gibi birçok girişim var. E, satış e, fonksiyonunu yöneten A I çözümleri sunan. Ama onlardaki belirli bütçeler gerçekten çok yüksek.
Hı hı.
İşte orada e, tabii e, pazarı da regüle ediyorlar. E, biz hatta bu tarz bir e, Salesforce yapısını kurmak istemiştik e, kendi akışımızda ama sonra şu anki mevcut yapımıza göre bize biraz fazla bütçe geldi.
Hı hı. Bizim portföyümüzde de Salesforce Automation'ın e, benzer işini yapan, hatta belki teknik donanımı daha kabiliyetli olan Ekmob diye bir startup'ımız var.
Çok güzel.
Belki sizinle onu tanıştırmamız iyi olabilir.
Mutlaka dinlemek isteriz.
Bu arada tabii bana bunlar hep ilham veriyor. Biz demek ki buraya Ekmob'u da çağırmamız lazım.
Evet.
E, HeyBooster'ı çağırmamız lazım.
Netmere'yi çağırmamız lazım gibi gibi.
Netmera ile partneriz bildiğim kadarıyla Growth tarafında.
Süper.
Ben sadece şöyle bir örnek vereceğim.
Çok güzel.
İsmini vermedim, bir A I girişimiyle temas ettiğimizde biz onların tool'larını kullanmaya başladık. E, tamamen satış e, e, C R M'i ve e, oradaki e, satışa yön verecek bir A I çözümleri sunan bir uygulamaydı.
Hı hı.
Ama şöyle bir şeyle karşılaştık. Öyle bir e, altyapıyla kurulmuştu ki ürün, işte e, bizim kendi e, ürün e, ve iş e, akışlarımıza e, adapte olamadı.
Hı hı.
Yani belirli yerde hizmet alabildik, servis alabildik ama şunu yapabiliyor mu noktasında kaldı. Aslında şuraya geleceğim bütünsel olarak. A I girişimleri aslında niş bir segment seçip e, ürünü daha tasarlamadan önce kim müşterim sorusunu sorup hangi sektörde ben, hangi probleme ve hangi alana çözüm sunacağıma önceden odaklanıp ürünü daha sonrasında geliştirmeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle bir ürün geliştirme altyapısı kurulunda esnek değil.
Doğru.
İşte
Ya bazen de tabii şunu yapanları görüyoruz. Hani ürün tarafında değil de süreç tarafında geliştirmeler yapan.
evet.
Yani işte atıyorum eee, bir A I Agentic Suite veya A I Suite yapıp birden fazla enstrümanın birbiriyle iletişim halinde bir süreç tasarladığı veya bir süreci kolaylaştırdığı, değiştirdiği, dönüştürdüğü.
Evet. Evet.
Tabii o zaman hani tek bir rakibiniz yok.
Aynen.
Siz enstrümanları kullanarak aynı yazılım mühendisliğinde de olduğu gibi gene bazıları başkalarının enstrümanlarını kullanarak e, onu e, bir sorunu çözer hale getiriyorsunuz. Ama tek bir enstrümanda yararlanmadığınız için de rekabetten de sıyrılıyorsunuz.
Kesinlikle. E, Bir taraftan da sadece bir e, niş hedef e, sektör seçtiğinde aslında oradaki problemi iyi analiz edip, müşteriyi analiz edip, çünkü aslında büyük global oyunculardan bütün büyük markalar birçok şey çözebiliyor.
Hı hı.
İşte o girişimin neden o marka beni kullanmalı sorusuna bir e, altyapı ve cevap buluyor olması lazım.
Hı hı.
Bir taraftan da bir satış tool'u değil. Aslında A I'daki satış artık biliyorsunuz ki pazarlamanın satış her zaman iç içeydi. Ama artık pazarlamadaki data monetization dediğimiz o MarTech teknolojileri, MarTech Growth e, zeminindeki bütün o altyapıda e, satış funnel'ın bir büyük parçası.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben biraz şeye çok inanıyorum.
Hı hı.
Yani aslında işte biraz tailor-made'e giriyor bu.
Hı hı.
E, Bizim şu anda Neoist'te bir ad network yönetiyoruz. Burada şu anda bize çözüm sunan servisler kullanıyoruz ama daha çözüm sunmaya yönelik yenilikçi, işte inovatif servislere de ihtiyacımız var. Çünkü
Biz size bir tane yönlendirmiştik McPhy'yi.
aynen, Makvi ile de çalışıyoruz şu anda.
<laughs>
Yani günün sonunda aslında birazcık daha girişimlerin ürettikleri ürün ve teknolojinin, aslında biraz önce söylediğim noktaya geliyorum, daha esnek, daha modifiye edilebilir, daha update edilebilir.
Hı hı.
Hatta daha bütünsel bir şey söyleyeyim. Şu anda biz aslında yapay zekanın e, yön verenlerin, dünyadaki global oyuncuların bu bir noktada bize bir belirli seviyesini gösterdiğini düşünüyorum. Yani teknolojiyi biz aslında hani gör, bize verilen kadarını biliyoruz. Arkasında çok daha e, buz, buzdağının arkasında büyük bir yapı var. Yani ne demek istiyorum? Aslında bu teknoloji yarın sabah uyandığımızda bambaşka bir yeni teknoloji ya da bir servisle karşılaşabiliriz. O yüzden girişimlerin hem firmaların kendi ihtiyaçlarını sağlayabilecek, tailor-made dokunuş yapacak bir daha esnek bir product altyapısı kurmaları lazım. Ve dünyadaki teknolojiye yön veren e, globaldeki oyunculara da çıkaracak her teknoloji yeni e, versiyon, update çıkarabilecek bir e, esneklikte, çeviklikte olmaları lazım oldu gerektiğini düşünüyorum. Bir taraftan da şeyi söylemek isterim aslında. Biz burada büyük markalarda neden, büyük markalar aslında belki de büyük olmanın getirdiği şeyler var. Çünkü büyük markalarda biliyorsunuz çok fazla ekip var. Hı hı. Çok fazla birim var. Benim hep e, girişimlere önerdiğim bir set var. Marka ne istiyordan çok siz markayı analiz edin ve ona bir projeyle gidin. Çünkü o büyük markalarda çok fazla masada gündem, konu ve yönettikleri proje var. Ee, ve bir şey düşünmek o büyük marka için tekrardan bir e, şey, e, loop, bir efor, bir zaman, e, kaynak, maliyet. Aslında e, bir girişim, e, örneğin bir e, beyaz eşya sektöründe büyük bir marka hedefleyen bir iş seti çözdüyse e, ve o ürünü birazcık daha markayı ve dünyadaki global oyuncuları da analiz edip e, ona değer katacağı, problem çözeceği problem setleriyle bir proje olarak e, sunmalı. Yani aslında siz ne istiyorsunuzdan çok biz size böyle bir değerle gidiyoruz dediği bir proje sunmalı.
Hı hı. Belki bu söylediğiniz ve yaptığınız işi de e, üst üste koyarsak, e, şimdi B iki B geliştirmelerde bir e, startup'ın özellikle de erken aşamalarda ne kadar network ve yönlendirme de alıyor olsa e, bir kurumda doğru adresi bulabilmesi bile mümkün olmuyor. Orada sizin gibi platformların açıkçası çoğalmasında çok büyük fayda var diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Kesinlikle, kesinlikle Ahmet Bey, güzel bir noktasınız. Çok haklısınız. Kesinlikle.
Çünkü bu platform zaten e, doğru adrese, üstelik de doğru cümleleri kurarak gitmeye alışmış e, ve kurumun, enterprise'ın diline hakim.
Aynen. Doğru. Aynen. Bir de ihtiyaçlarını ve nasıl analiz edeceğini biliyor.
E, ihtiyaçları da biliyor. Bir de startup'ın ne yaptığını, girişimin hangi soruna çözüm getirdiğini de çözümlerse o zaman belki e, hani startup'ın tek tek farklı farklı kapılar çalarak anlattığı e, ve süre kaybı yaşadığı o süreci doğru adres, doğru cümleleri kurarak ve doğru bir işbirliğiyle götürme şansı olur.
Hı hı. Hı hı.
Mesela sizin yaptığınız Martech alanındaki platformun benzerlerinin de çoğalıyor olmasını ben açıkçası startuplar açısından çok dilerim.
Kesinlikle. Bu
Yurt dışında böyle biliyorsunuz growth company'ler var. Hani sırf bu alanda veya e, bu şekilde müşteriye gidilmesini sağlayan.
evet, evet.
E, hani Türkiye'de bunu ben bir boşluk olarak görüyorum. Bilmiyorum siz nasıl değerlendirirsiniz?
Çok güzel bir noktadasınız. Aslında biz şu an bunu hayata geçirdik ve test ediyoruz diyebilirim. Bizim özellikle girişimleri biliyorsunuz yayıncı olarak bir kataloğa hizalıyoruz. Aslında biz girişimlerin tüm first party datasını, zero datasını ve mecralarını, reklam noktalarını, reklam veren dediğimiz ekosistem, bunlar kimler? Büyük ajanslar, büyük markalara. Aslında bir satış pazarlama ekibi olarak onları keşfettiriyoruz. Ben hep şöyle söylüyorum, aslında ben girişimlerin de satış pazarlama ekibiyim.
Hı hı.
Onları anlatıyoruz, tanıtıyoruz. Onların bütün datalarının, segmentinin markalara nasıl değer katacağını aktarıyoruz. Bir anlamda aslında ben şuna çok inanıyorum, sizin dediğiniz gibi bu tarz bizim gibi hub'lar ve platformlar girişimlerin değerlerinin artmasını, keşfedilmesini, markalar tarafında farklı projelerle iş...
Yıldızları keşfedip menajerlik hizmeti aslında.
Aynen, aynen.
<laughs> Bir abilik, ablalık gibi yol göstermek.
Biraz kesinlikle. Bir taraf aslında bu şey gibi, şimdi girişimlerin bir satış kadrosu kurması da büyük bir maliyet. Satış çünkü maliyetli bir akış. E, bu anlamda bizim gibi partnerlerle e, ve büyük yapıların partnerleri almaları onlara büyük bir değer ve katkı sağlıyor. Bence venture yapılarda, şimdi sizler de bir e, venture'sınız ve birçok e, girişim, e, her venture'ın altında büyük bir portföy var. Aslında e, açık bankacılığa e, benzeteceğim.
Hı hı.
Bildiğiniz gibi bankalar ne yaptı? Open banking dedikler. Birbirlerine servislerini açtılar, değil mi? Ben bir banka uygulaması içerisinden farklı bir bankanın e, bankamdaki şey, hesabıma girebiliyorum gibi.
Hı hı.
Aslında bütün venture'ların e, girişimlerinin bir e, havuz ve ekosistem gibi bizler gibi reseller, işte bir platformlara açıldığını hayal ediyorum şu an.
Hı hı.
E, biz de aslında ne yaratıyoruz? Orada bir e, satış funnel'ı yaratıyoruz. Bir satış pazarlama e, partneri oluyoruz.
Hı hı.
E, böylelikle çünkü sektörde şunu görüyorum, markalarla nüfuz etmek çok önemli. Çünkü biz marka toplantısında birçok e, yılların getirdiği tecrübeyle markanın neye ihtiyacı olduğunu, bu projede aslında bugün bunu tasarlıyor ama orada bir yapay zeka girişimiyle ve tool'uyla da entegre ederse çok daha farklı bir yere götüreceği vizyonunu açıyoruz. Ve orada ihtiyaçları analiz ettiğimiz için onlara da hemen şu girişim, şu startup'la ya da bu projeyle bu firma çok örtüşür dediğimiz setler sunuyoruz.
Hı hı.
Sizden de bu set geldiği zaman marka buna çok daha e, hızlı sonuç veriyor.
Çok doğru.
Okey, çok mantıklı, biz hemen tanışmak isteriz, görüşmek isteriz ve böylelikle daha sonuç odaklı, daha e, satış odaklı bir şey noktaya geliyor.
Aynı söylediğiniz mantıkta zaten kanalın varlığı da biraz onunla bağlantılı. Biz de e, bir P O C veya bir soruna çözüm olmuş, bir süreci iyileştirmiş bu startupların tecrübelerini, referanslarını burada paylaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Yani teori olarak değil de gerçek hayattan, evet şuraya gittik, şu şu konuyu çözdük ve burada kalıcı olduk, para kazanıyoruz, değer yaratıyoruz vesaire diyen girişimleri burada konuk etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde o girişimlerden yararlanan ekosistemi de konuk etmeye çalışıyoruz. Tabii bizim yaptığımız bir hikaye anlatıcılığı ama sizin söylediğiniz şekliyle belki de bunu daha e, kurumsal tasarlamak veya daha geniş tasarlamak iyi olabilir. Yani herkes E, bir e, pazar yeri gibi elindekini çok iyi anlatabildiği, kurumların da onun içinden kendine uygun olanlarını seçtiği mecralar söz konusu olabilir.
Evet. Bir marketplace gibi bir, aynen bir neden olmasın?